Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Güneşli yeni bir gün ve Buster çok heyecanlı gözüküyor. Bugün Digley'nin doğum günü. Buster partiye gitmek için sabırsızlanıyor. Buster hızlıca kahvaltısını yapıyor. Bakın Scout. Digley'nin hediyesini hazırlayıp paketlemiş. Ne kadar heyecan verici. Aa, hayır. Buster yanlışlıkla hediyeyi ezdi. Dümdüz olmuş. Zavallı Buster. Sadece bir kazaydı. Bekleyin. Sanırım Buster'ın bir fikri var. Bakın, Scout şu eski karton kutuyu getiriyor.
Oh.
Buster da bir kase şeker aldı.
Huh? Huh?
Bir de tahta çubuk var. Ve el işi malzemeleri. Ne yapacaklarını merak ediyorum. Başka bir hediye. İçinde ne olabilir ki? Şimdi Buster ve Scout Digley'nin partisine yetişmek için acele ediyorlar. Geç kalmamaları lazım. Digley ise bekliyor. Partisi çoktan başladı. Scout ve Buster da vaktinde gelebildi. Digley hediyesini açıyor ve... Vay canına, bir pinyata. Bugün Digley'nin doğum günü, bu yüzden çubukla ona vuracak. İşte gidiyor. Bir kere daha vur. Şu şekerlere de bakın. Ne güzel bir doğum günü hediyesi.